7 milyar insanı 2 milyara düşürmek istiyor. Türkiye'de Alevileri kazanmak ve fethetmek mümkündür. Bunların üzerinde aslında benim teklifim Din İşleri Bakanlığı'dır. Din İşleri Bakanlığı diye bir bakanlığın kurulması lazımdır. İslami norm ve fıkıh normlarında sapkın sayılanla yapılan hizmet günahtır. Planlayanlar Roma Kulübü dediğimiz büyük bir kulüp, başında Bill Gates var. Rahmanilerin ve şeytanilerin savaşıdır. Asıl büyük bir savaş bu. Virüsler üretmiş. Sakat adam istemiyor, hasta adam istemiyor, ona masraf istemiyor. Ama Alevilerde akide öğretilmemiş. Devlet tehlikeli olduğu yerlerde bunları boğmuş. Bugün o tekkelerin farklı versiyonlarını, yani günümüzde yaşayan farklı versiyonlarının olması lazım. Devletler ve toplumlar savaşmıyor, dinler savaşıyor. Mevcut dijitalizm dini yeni bir dini istemiyor.
Din ve insan olgusunda ulusal stratejiler ve politikalar üretilebilir mi?
Evet. Din, insan, devlet ve hükümet çok önemli kavramlar. Bugün mevcut laik hukuk devleti olan devletimiz bireyin nasıl dini nasıl yaşarsa yaşasın izin veriyor. Ama dinle ilgili kurumsal yapılara, kurumsal devlet yapılarına izin vermiyor Diyanet dışında, onu görüyoruz. Bir ulusal stratejiler ve politikalar merkezi olarak bizim bakışımız insani söylemler ve insani davranışlar ve yönetimler öyle olmalıdır ki hangi dinden olursa olsun insani bakışların içerisine din gömülmelidir, onun içinde olmalıdır. Söylemleri insani söylemlerin altında olmalıdır. Yoksa dinlerin rekabeti gibi bir pozisyon çıkıyor. Yani din üstte değil, insanın ihtiyacının içinde olmalıdır. Her insan onu rahatça belirlemelidir. Bu devlet düzeninde devletin de ona o mesafede eşit davranması gerekir. Bu yapıldığı takdirde Türkiye'de Alevileri kazanmak ve fethetmek mümkündür. Bu ihtiyaçların ve hizmetlerin metodunu ve yolunu bulmak gerekir. Yani insanların dini ihtiyaçları çok önemlidir. Bugün neslin dinsizleştiğini veya deistleştiğini genelde insanlar konuşuyor. Bir kısmı deistleşmiş olabilir. Aslında uygulamalara baktığımda uygulamalardaki adaletsizlikten kaynaklanan yapılara bir refleks olarak görüyorum ben onu. Ben deistim diyor ama mevcut yaşama bakıyor ve o yaşamdan deist olduğunu ilan etmeye çalışıyor. Bunu Bir arkadaşım vardı. O arkadaşım dinsiz olduğunu söylüyordu bana. Bir gün dedi ki, Taha kardeşim, benim Allah'ım senin Allah'ına bin çeker. Ne demek bu? Sen hani dinsiz olduğunu söylüyordun. Hayır dedi. Senin Allah'ın bir dünyayı bir öküzün boynuzunda zor çevirir. Benimkisi sonsuz dünyaları fıldır fıldır döndürür. Ben de dedim acaba yani yer mi değiştik acaba? Yani senin o bahsettiğin benim Allah'ım dediğin Allah benim de Allah'ım falan. Yani bakın adam toplumdaki haksızlıklara, İslam'ı temsil ettiğini söyleyen insanın o İslam'a göre yaşamayışından, ona ters olan her şeyi yapmasından ötürü onları örnek almış ve İslam'ı reddetmiş. Ve benim Allah'ım senin Allah'ına bin çeker diyor. Yani insanlara eşit davranmak ve sadece İslami, sadece insani söylemlerle yanaşmak lazım. İslami veya Hristiyani veya Yahudi neyse o söylemleri o işin ehilleri yapsınlar. Bu medyada da böyle, meydanda da böyle, okulda da böyle. O tartışmaları onlar yapsınlar. Din insan için bir ihtiyaçtır. Serbest seçmedir. Ama devlet kendisine bir din seçmişse diyecek bir şey yok. İsrail kendisine bir din seçmiş. Bir İsrail din devletidir. Biz değiliz. Yani buradaki kavramları, yaşayış biçimini ve İslami kavramlarla batılı kavramları karıştırmamak lazım. Batılı kavramlarla İslam'a bakmamak lazım. Bu anlamdaki toplumdaki yanlış yorumları gördüğümüz için biz insanla, insani söylem ve davranışla bakmayı daha çok tercih ediyoruz. Bizim için insan önemlidir diyoruz.
Diyanet İşleri diye bir kurum var. Siz bu kurumun stratejik olarak toplumda bir karşılığı olduğunu, sonuç aldığını düşünüyor musunuz? Ya da bu kurum yenilenme, güncellenme ya da bir alternatife muhtaç mı?
Yok, aksine o Türkiye'de ehl-i sünnet, Sünni Müslümanları temsil eden bir kurum. Diyanet. Türkiye'de Alevi yani Ehl-i Beytleri temsil eden bir kurum olabilir. Bunların üzerinde aslında benim teklifim Din İşleri Bakanlığı'dır. Din İşleri Bakanlığı diye bir bakanlığın kurulması lazımdır. Din İşleri Bakanlığı kendisini bir yere ait edenler için mühimdir. Tabii ülkemizde İslami çoğunluk ve İslami fıkıh normları İslami norm ve fıkıh normlarında sapkın sayılanların yapılan hizmet günahtır. Bu anlamda, yani bu bakışla, bu anlamda hizmet yapılması zor bir olay. Buna çok devrimci ve üstten bir bakış getirmek gerekiyor. O da Din İşleri Bakanlığı olarak düşünülebilir.
Öneriniz bu. Uygulamada neyi planlıyorsunuz?
Bu USPUM'un önerilerinden birisi zaten. USPUM'un açıklanacak önerilerinden biri. Bu Din İşleri Bakanlığı yapıldığı zaman onun altında diğer kurumları kapsayan ve onların ihtiyaçlarını eşit, hizmetlerini, ihtiyaçlarını eşit görebilen bir bakanlık düşünün. Sağlık Bakanlığı gibi. İçerideki her kesime bu hizmeti sunuyor. Ama belki çoğunluk olan bir grup için bir takım ayrıcalıklar veya azınlık olan bir grup için bazı ayrıcalıklar yapabiliyor veya hizmetler yapabiliyor. Burada çok ciddi bir adalet gelebilir. Bunu denemek gerekiyor.
Peki Din İşleri Bakanlığı'nın kurulduğunu düşünelim. Din İşleri Bakanlığı kurulduğunda Diyanet İşleri lağv mı edilir?
Hayır. Bakın Diyanet, biraz önce de söyledim. Diyanet İşleri Bakanlığı bir ülkedeki bir ehli sünnet, sünni dediğimiz bir kesimi temsil ediyor. Onların dışında olduklarını söyleyenlerin ve onların ihtiyaçlarını gördüğünüz kurumlar oluşturulur. Bunlar Din İşleri Bakanlığı'nın altında, o şemsiyenin altında hem kontrol edilir, hem hizmet verilir. Dolayısıyla hizmet açısından bir adaletsizlik olmayabilir. Önemli olan bir tane bu. Diğerleri onların kendi kaynaklarını, ilmi kaynaklarını, nasıl ilahiyatlar var, diğerlerinin ilahiyatlar olabilir. Düşünün, ülkede 300 yıldır akide öğretilmeyen, akidesi öğretilmeyen, kendi kendilerine devrile devrile, evrile evrile gelen bir Alevi kesim var. Ehl-i Beyt kesimi var. Ha Ehl-i Beyt, ha Ehli Sünnet. Değişen bir şey yok. Ve akidelerini öğrenmedikleri için birçok yanlışlıkların içerisine düşmüşler. Alevi dedeleriyle konuştuğumuz zaman onu görüyoruz. Sünni, ehli sünnet hocalarımızla, alimlerimizle konuştuğumuz zaman da aynı tespitleri yapıyoruz. O sahada çalıştık, çalışıyoruz da. Aynı Evliyullah'a inanıyor hepsi. Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre ama aşağıda farklı. Birisi 300 senedir akidelerini, yani inanç sistemini Öğrenmeden gelmiş. Sadece eylemle gelmiş, sema ile gelmiş. Diğeri öğrenerek gelmiş. Ehli sünnet öğrenerek gelmiş bunları. Ama Alevilerde akide öğretilmemiş, öğretilmeden. Sadece sema eylemiyle gelmiş. O sema eylemi de Bektaşilikte Hatme-i Hacegan dedikleri şeydir. Cemevlerinde yapılan şey odur aslında. Hatmedir. Yani bunun tarihsel sürecinde zaten izliyorsunuz, görüyorsunuz. Biz bu konuda gerilemişiz. Geçmişte daha ilerideyiz. Devlet tehlikeli olduğu yerlerde bunları boğmuş. İkinci Mahmut, Bektaşi ve Alevi tekkelerini tehlikeli görmüş, lağvetmiş, yerine Nakşi tekkelerine devretmiş. Binlerce tekke. Ama bu tekkelere ihtiyaç olunmuş. Onu anlatmıştık. Bugün o tekkelerin bugün farklı versiyonlarını, yani günümüzde yaşayan farklı versiyonlarının olması lazım. Yoksa sapkınlıklar artıyor. Müslüman olduğu halde Hristiyan olmaya başlayan insanlar çoğalıyor. Deist olmaya başlayan insanlar çoğalıyor. Neden? Kaynaklarına ulaşamıyorlar. Veya Hristiyan da hakkıyla Hristiyanlığı yaşamıyor. Burada Ermeni, Rum veya Yahudi arkadaşlar var, görüyorum. Onlar da samimi olamıyorlar kendi dinlerine.
Peki dünyadaki uygulama karşılıkları nedir?
Dünyadaki medeniyetin temelinde din yok. Dijitalizm, mevcut dijitalizm dini yeni bir dini istemiyor ve toplumları, yani şu 7 milyar insanı 2 milyara düşürmek istiyor. Hepsinin tarihini unutturmak istiyor. Onlar ne İngiliz olacaklar ne Türk olacaklar ve dinleri olmayacak. Deist olacaklar. Deist ne demek? Sadece Allah'ın var olduğunu, müthiş bir yaratıcının var olduğunu bilmek ama peygamberleri, kitapları falan reddetmek veya onları yok farz etmek. Dünyadaki bu egemen güç zaten bize tesir ediyor. Ve içerideki adaleti yönetmemizde bizi zorluyor. Bir de mefkurelerine düşkün olmayan milletler yok olmaya mahkumdur. Yani sizin bir mefkureniz yoksa, bir hedefiniz yoksa bunu neyle sağlarsınız? Bunu Rusya Ortodokslukla sağlıyor. İngiltere Anglo-Sakson bir anlayışla sağlıyor. Almanya Katolik anlayışla sağlıyor. İtalya öyle. Sizin de İsrail Bir Siyonizmle sağlıyor. Sizin de bir mefküreniz, bir kızıl elmanız varsa bir dinle ihtiyacınız var. O dinden koparak, ayrılarak kızıl elmanızı oluşturmak mümkün değil. Karşınızdaki rakiplerin tamamı dinlere dayalı kızıl elmalar oluşturmuşlar. Yani Çar'ın Akdeniz'e inmek istemesi dininden ötürü. Bugün Ermeni Azerbaycan Savaşı, ikisi de Müslüman olsa belki Rusya'nın inisiyatifinde böyle bir çatışma olmaz. Sanki kilise cami çatışması gibi. O anlayışta Rusya'nın Ermenistan'a bakışında da onu görüyoruz diğer ülkelerinde. Yani aslında devletler ve toplumlar savaşmıyor, dinler savaşıyor. Dinler kendi aralarında savaşıyor. Fakat bu savaşın farkında olmayan toplumlar oldukça kalabalık.
Tabii bir din başlığı atmıyoruz ama böyle bir olgunun geliştiğini söylüyoruz. Ulusal strateji olarak çözüm ilkele dönmek midir? Çünkü mefkürelerden bahsettiniz. Ya da dijitalizm olgusu içerisinde bambaşka bir strateji üretmek midir?
Kesin kes öyle. Yani dijitalizm politikaları içerisinde artı ve eksi kutuplar gibi nötr anlayışta enteresan sistemik bir yapı oluşturulabilir. Bu oluşturulmalıdır da. Siz saklandığınız yerde Yahudilerin çok dindarları hiçbir şey kullanmazlar. Her şeyden kaçarlar ve hiçbir haberden, hiçbir dünya haberinden şeyleri bile yoktur, haberleri yoktur. Bildiklerini okurlar. Böyle olmamak lazım. Bu çok tehlike. Dijitalizm dünya için çok büyük bir tehlike. Neden tehlike? Çünkü bunu planlayanlar Roma Kulübü dediğimiz büyük bir kulüp. Başında Bill Gates var. Roma Kulübü'nün. Yani dünyanın yaşamını ve kainatın yaşamını planlamaya çalışıyorlar. Kainatın yaşamı ile ilgili önerileri var bunların. Ve dünyanın yeni düzeni onlar için çok basit. Bizim hayal edemeyeceğimiz şeyleri düşünmüşler. Gen meselesi, genom ve virüs meselesi, vinon ve dijitalizm. Bu üçü çok önemlidir. Genle her şeyi yapabiliyor. Gene hükmetmiş artık. Böyle bir çalışma var ve çalışma netice bulmuş. İnsanın istediği şekle sokuyor. Virüsler üretmiş. Onlarca bir virüs üretmiş ve bu virüslerle dünyadaki hangi hastalıkları hangi 10 yıllarda temizleyeceğimi hesaplıyor. Her biz göreceğiz önümüzdeki yıllarda. İşte efendim şeker hastalıkları yakılanlar yok olsun. Bir virüs dolaşacak, bütün şeker hastalıkları sahipleri ölecek.
Tansiyon hastalıkları. Sakat adam istemiyor, hasta adam istemiyor, ona masraf istemiyor. Fakat onu en iyi de sömüren o. Çünkü dünya ilaç sanayi onların elinde. Yani görmediğimiz bir büyük dünya var. Bu dünya, bu dünyanın üzerinde ikinci dünya. Yani bir dünya, bir de ikinci dünya. 8 gibi düşünün bunu. Bu dünyadaki batan katma değer, yok olan her katma değer oraya gidiyor. Onu bir gün kağıt üzerinde çizerek seyircilerimize anlatalım. Yani bu dünyada banka batarsa ne olur? Ekonomi bozulur ama öbür dünyaya büyük bir katma değer gider. Bütün bunları anlatalım. Büyük bir tehlike, dijitalizm tehlikesi. İyi insanların elinde olursa müthiş bir şey. Biz mücadele edeceğiz. İyi insanların elinde olması için. Dünyadaki asıl büyük savaş Rahmanilerin ve şeytanilerin savaşıdır. Asıl büyük bir savaş bu. Yani Rahman tarafı, iyilik tarafı ve kötülük tarafı şeytanı temsil eden. Bu savaşın içerisinde biz Türk halkı, Türkiye halkları olarak nerede olacağız? Devlet olarak nerede olmalıyız? Diğer insanlıkla ilgili Müslümanlar ve insanlarımız, dünya insanlığı nasıl olmalıdır? Yerelden bununla ilgili USPUM'un üretimleri var. Bu üretimleri genele nasıl yayabiliriz? Bu çalışmalarımız var. Bunları fikirsel ve eylemsel bazda yapmaya çalışacağız.